E, H T Ş Semo e, Suriye Milli Ordusu rejimine karşı yeni bir örgüt kuruldu bilgisi de var. E, Suriye Kurtuluş Güçleri Askeri Meclisi adıyla e, e, bir ilan yayınlanıyor ve demokratik bir Suriye e, konusunda demokratik bir Suriye konusunda mücadele edileceği belirtiliyor. E, bu e, bütün şu anda e, kaç gündür dikkat çekmeye başlamıştık ve Suriye'de bir iç savaş durumu söz konusu olabilir. Bu iç savaş daha ciddi bir e, kanlı e, sonuçları ortaya çıkabilir. Çünkü H T Ş'nin yönettiği geçici yönetim e, Suriye'de demokratikleşmeyi, farklılıkları içine almayı e, becermiyor ya da istemiyor. Bir anayasa yapılıyor ama anayasa içerisinde Aleviler, Kürtler, Dürziler, diğer farklı azınlık gruplar yok. Cihadist örgütlenmelerin bir e, örgütlemesi söz konusu. Dolayısıyla bu mesele